Sevgili ve değerli arkadaşlar, YouTube Neşe'den takipçileri, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi tüm inanan güzel ahlaklı ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Sevgili ve değerli kıymetli izleyiciler, takipçilerim, e, bu videomuzda arkadaşlar dünya ile ilgili hadisleri okuyacağız. Ahir zamanla ilgili hadisleri okuyacağım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. E, ve bununla ilgili kendi görüşlerimi, fikirlerimi de sizlere söyleyeceğim. E, tabii dünya ile ilgili ve şu andaki gençler hakkındaki görüşümü e, sizlere söyleyeceğim. Umarım fikirlerim sizin için video yararlı olur. Ve ahir zamanda E, neler olacak ve bunun dışında e, insanı helak eden şu beş şeyden kaçının. İnsanı helak eden beş şeyi söyleyeceğim. Bunun içinde e, idareciler var. E, malların zekatının verilmemesi var. Ölçü ve tartı var ve bir milletin içinde zinanın, fuhuşun yayıldığında neler olduğunu size anlatacağım. Ve de şunu anlatayım. on beş şey yapınca ümmetin başına gelecek büyük bela. E tabi bu on beş şey olunca artınca mesela mescitte, mescitte seslerin yükseldiği, e, bir kişi şerrinden korkulacağı için hürmet edildiği şeylerden dolayı e, bu şekilde belalar bizleri bulacak ahir zamanda diyelim. Bu, bunları arkadaşlar sizlere anlatacağım. E, ve şu şekilde şunları da söyleyelim ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bir hadiste şöyle buyuruyor ki sizin bir zaafınız olacak diyor. Peki bu zaaf nedir diyor. Veya sahabeler soruyor biz yani kalabalık olacak mıyız, bu azlığımızdan mı kaynaklanıyor? Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu sizin azlığınızdan dolayı değil. Evet çok olacaksınız. Fakat bir zaafınız olacak. Bir zaafınız, bir kalbinize zaaf yerleşecek. Bu zaaf diyor dünya sevgisi ve ölümden hoşlanmama duygusu olacak. Evet, dünya sevgisi zaten e, büyük bir e, yokuş olduğu için tabii biz bunu ne için kullanmamız lazım? Allah'ı tanıyanlar için, Allah'a iman edenler ve ibadet elinde gösterenler için ne olur? Allah'ı tanımadan e, bir ibadet ehli olur. Ve Allah'ı tanıyan ahiretin önemini bilir, kalıcı olan hayatı bilir ve kalıcı olan hayata göre şekillenmeyi ve yaşamayı ister. Dünya hayatından medet uman zaten yine bir söz vardı ki dünya hayatını isteyen hep ihtiyacı olur. Hep ihtiyacı olur ve doymak bilmez, hep hep ihtiyaç içindedir. Ama şayet siz ruhunuzu doyurabilirsiniz, bedeninizi de ruhunuzu doyurabilirsiniz, ruhunuzu anlayabilirsiniz. O zaman arkadaşlar ruhunuz e, tabi zikirle, Allah diyerek, la ilahe illallah diyerek, subhanallah diyerek, maşallah, elhamdülillah bu gibi kelimeleri fazlaca kullanırsanız ne olur? E, sizin ruhunuz doyar ve ruhunuz gerçek manayı, gıdayı alır. E zaten bir de bu şekilde e, yemekler de arkadaşlar insanı e, tembelleştiriyor. Fazla yemek, fazla doymak. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe zamanında ne olmuştu? E, bir Rum ülkesiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesajlaşırken, met, e, mektuplaşırken yani birbirine güzel kelimeler kullanıyorlar, sözcükler kullanıyorlar. Pe- e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir doktor gönderiyor o ülkenin lideri. Sonra geliyor, aradan günler geçiyor, aylar geçiyor, kimse gelmiyor.
Bir hasta gelmiyor diyor. Ben o zaman gel buradan git, gideyim diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü ben burada bir şey yapmıyorum diyor. E, ve bunun üzerine sahabe e, yani çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bağlı oldukları için ve onu dinledikleri için hasta olmuyorlar. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam acıkmadan yemeyin, yemeğe oturunca da doymadan kalkın. Bu şekilde arkadaşlar sahabeler e, hastalanmıyordu. E, şifa içinde zaten tedavi içinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in birçok sözleri var. E, ve bu sözlerden e, hacamatın olması, e, kan aldırmak gibi e, çok güzel sözleri var. Mesela Hazreti Ali'nin mesela gözleri ağrıyor. Onun için de bir tedavi söylüyor. E, veya bu şekilde arkadaşlar bilgiler var. Şimdi arkadaşlar sizlere kendi o gördüğüm olayları ve yaşadığım olayları da söyleyeceğim. Bu hadis üzerine. İnsanlar üzerine bir zaman gelecek. Kaygıları kursakları, şerefleri malları, kıbleleri kadınları olacak. Bunlar halkın şerleridir ve Allah yanında onların nasibi yoktur. Bir zaman gelecek. O zaman geldi arkadaşlar. O zaman geldi. Birçok şey görüyoruz, yaşıyoruz. Ee, yaşıyoruz gerçekten. Ee, biz kursağımızı düşünüyoruz. Şerefimiz, malımızla kendimizi, şerefimizi ölçüyoruz. Ve kadınlara neredeyse tapıyoruz. Yani bunları görüyoruz arkadaşlar, bu olayları. Dinleri de mal, altın ve gümüş olacak diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi biz bunları görüyoruz. Evet, ne kadar ülkemizde ee, ateistler var mı var, kötüler var mı var, cinayetler, tecavüzler var mı var. Hepsi de olmaya devam edecek ve daha beter olacak. Evet, biz Avrupa değiliz. Biz bir İslam medeniyetinin e, milletiyiz. Fakat e, Müslümanlar bozulduğu için, Müslümanlar Allah'a bağlılığını unuttuğu için, unutturulduğu için ve insanlar, Müslümanlar kandığı için bir gafletteyiz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar onlar artacak ama ne kadar bu millet günahkar da olsa, bu millette ne kadar bir ibadet ehli olmasa bile bu milletin içinde bir iman var. Ben bunu başörtü videosunda söylemiştim. Bu milletin kalbinde bir iman var. Bu milletin kalbi imanla yorulmuş bir millet. Çünkü bizim atalarımız, ecdadımız hepsi İslam için savaşmıştır ve e, bu kimliği de biz İslamiyet'ten alıyoruz. Biz sahabe aşkından alıyoruz, peygamber aşkından alıyoruz, Allah aşkından alıyoruz bu kimliğimizi. Ve bu şekilde arkadaşlar dine hizmet ettiğimiz için biz de yükseliyoruz. Allah bizi yükseltiyor veya dünyanın geçici şeylerinden, heveslerinden veya başka şeylerinden yükselemeyiz. Bunu sizlere söyleyeyim.
Bu yüzden arkadaşlar ee, diyeceğim o ki şunları söyleyeyim. Evet, artıyor. Kötülükler artıyor. Her türlü, her türlü şer odakları artıyor. Fakat bir nevi de bu milletin kalbinde bir iman var. Mesela yani bu millet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerini yaşamaya çalışanlara karşı bir saygılı. Evet, doğru sözlü olanları isterse kovsunlar. Kovanlar kovsun. Ama bu milletin kalbinde iman var. Az da olsa, ister günahkar olsun, ister ibadet ehli olmasın. Camiye saygı var, ezana saygı var, Allah ve Resulüne saygı var. Çünkü koşulsuz kabul ediyor. Evet, ben ben bunu bir yaşantımda göstermiyor olabilirim. Ben bir faaliyette göstermiyor olabilirim. Fakat ben koşulsuz Allah ve Resulü ne dediyse ben ona talibim. Allah ve Resulü ne yapmışsa ben onları savunuyorum diyebilecek kapasitede olan e, insanlar var. Evet, farklı olabilir, algıları farklı olabilir, yaşantıları farklı olabilir. Fakat ya isterse günde hiç Allah bile düşünmesin. Tabii Allah bizi öyle etmesin de yine de kalpte bir iman var. Ve insanlarda Türkiye Anadolu, Anadolu milleti olarak konuşuyorum. Bir e, imani olarak bir sev, küçük bir iman bile olsa bile o iman işte onlara ve Müslümanlara karşı bir e, sevgi veriyor. E, bu şekilde sevgi vermeyip Allah'tan uzaklaşanlar ne oluyor? Yahudiler ve Hristiyanlar gibi ne oluyor? Filistin'de olduğu gibi, Doğu Türkistan'da olduğu gibi, Irak'ta, e, Suriye'de olduğu gibi ne oluyor? Savaşlar oluyor. Müslümanlara saldırılıyor. Müslümanlar çaresiz bırakılmak istiyor ama bilmiyorlar ki biz çaresiz değiliz. Çünkü bizim Allah'ımız var ve Allah istemese, isterse tüm insanlar bizi e, bir iyileştirmeye çalışsın. Allah istemezse iyileşemeyiz. Veya tüm insanlar bizi canımıza kastetmeye çalışsınlar. O zaman hiçbir şekilde yine zarar veremezler Allah istemese. Ama biz ne diyoruz? Benim param olmasa olmazdım, benim şuyum olmasa olmazdım, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Hiçbir şeyi Allah'tan bilmeden konuşuyorlar, fikir yürütüyorlar. Hem imanlarına zarar veriyorlar, hem dinlerine zarar veriyorlar, kendilerine zarar veriyorlar, nefislerine baş ediniyorlar. Şimdi e, bir de şunu da söyleyeyim, evet, bu milletin gerçekten e, bir namaza, Kur'an'a, camiye, ezana bir saygısı var. E, ve bu şekilde Allah onların imanlarını arttırsın ve bu milleti tekrardan hilafetin düştüğü gibi bu yerden düştü, bu topraklardan düştü. Halifelik de bu topraklardan düştü. Ve bu şekilde inşallah Allah bizim e, bu yıllardır ve yüzyıllardır bu halimizi bizlere merhamet ederek bizlere tekrardan o olgunluğu, o İslam ahlakını, o İslam yüceliğini tekrardan inşallah nasip eder. Ki biz hem dünyaya hem kendi milletimize hem dünyadaki milletlere örnek olalım. E, vazifemizi İslami olarak yapalım inşallah.
Çünkü Osmanlı gittikten sonra bile Yahudiler bir devlet kurdu. E, ve bu Yahudi devleti e, bizlere bir sürü sıkıntı çekmelerine rağmen Osmanlı'da ferah içinde, çünkü Osmanlı'da adalet vardı, şeriatla yönetiliyordu. Bir adalet vardı. Bir adalet tecellisiydi Osmanlı medeniyeti, Osmanlı devleti. Ve orada herkes ben Osmanlıyım derdi. Sen şucusun bucusun yok. Ben Osmanlıyım. Herkes orada Osmanlıydı. Bir ahlak medeniyetiydi, bir İslam medeniyetiydi, bir hak medeniyetiydi. Ve dünyaya nizam veren bir medeniyetti. Yahudiler bile orada rahat rahat yaşıyorken Ermeniler şu bu hepsi sonradan isyan etti. Hepsi sıkıntılar çıkardı. İçlerine hainler oldu. Ve bu şekilde arkadaşlar bu zamanlara kadar geldik. E, ve milletimiz yanlış ve gaflet içerisinde kapılıp giderken imanlarını kaybettiğini bilmiyorlar. Dünyaya esir olmuşlar. Dünyaya e, dünya üzerinden kapılmış gidiyorlar. Ahireti unutmuşlar, mezarı unutmuşlar, kabri unutmuşlar, sorgu suali unutmuşlar. E, ve kalp kırmaktır, şudur budur, yan baktın, şun baktın, küfür ettin. Her sözün arkasına senin şeyini koyayım, şuna koyayım, bunlar gibi kelimeler. E, Allah için helal mi yapıyorsun, doğru mu yapıyorsun, yanlış mı yapıyorsun, haram mı yapıyorsun, bunların hiçbir önemi yok. E, veya benim kazancım helalden mi, haramdan mı? Veya ben bu insanın kalbini kırdım mı? Kalp kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Bırakın kalp kırmayı, biz adam öldürüyoruz. İnsanlar adam öldürüyor şundan bundan dolayı. Yok kan davasıdır, şudur budur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kan davasını kaldırmıştır. Yani İslam'a baktığımızda, Allah'a baktığımızda, sevgili elçisine baktığımızda, o mübarek zata baktığımızda hepsi bizim iyiliğimiz için, toplumu düzeltmek için. Biraz insan iradesi varsa, kalbi çalışıyorsa, ruhunu dinleyebiliyorsa bunu hak olan anlayabiliyor. Tabi Avrupa ülkelerinde de anlayabiliyorlar. E, ve o yüzden de zaten birçok kişi Müslüman oluyor. Filistin olaylarında da zaten binlerce kişi Müslüman oluyor. Allah sayılarımızı çoğalsın. Tabi onlar şehit oluyor. Onlar için büyük bir şeref, onlar büyük bir e, şehitlik. Dünya katında peygamberlikten sonra en büyük üstün mertebe tabii ki şehitliktir. Yani tabii alimlerin, alimler şehitlerden de üstündür. Alimlerle mürekkeplerin kanı, alimlerin mürekkebiyle şehitlerin kanı tartıldığında alimlerin kanı üstün çıkıyor. Neden? Çünkü şehitliği de ve dini olayları da ve çoğu şeyi de alimler bizlere öğretiyor. Şimdi bir de şu şekilde var. Kötülüğe mani olunmazsa kötülük işleyenler kendilerine kuvvet bulurlar. Hiçbir mahsuru yokmuş gibi kötülük yapmaya devam ederler. <clears throat> Bunun içindir ki Allah-u Teala Müslümanlardan hem iyiliği emretmelerini hem de kötülüğe engel olmalarını istemektedir. Aksi takdirde kötülerle birlikte masumlar da yakacak bir bela, bir musibetin geleceğini haber vererek bir bela, bir musibetten çekininiz ki geldiği zaman yalnız zalimlere, kötülüğü işleyenlere mahsus kalmayıp masumları da yakar buyurmuştur ya Resulallah. İçinde iyilerin de bulunduğu bir memleket helak olur mu? Bu soruya Efendimiz evet helak olur demiş. Nasıl olur ya Resulallah diye sormalar üzerine isyana, Kötülüklere sükût etmeleri ve bu suretle dine ihanet etmeleri sebebiyle buyurdular. Yani biz kötülüğe bir şey demezsek, kötülüğe karşı bir adım atmazsak, kalbimizle buğz etmezsek, elimizle düzeltmezsek, dilimizle, dilimizle bir karşı çıkmazsak ne oluyor? Allah bize bir bela gönderir. Ve o şekilde biz de o beladan e, sıkıntımızı alırız. O bela bizim başımıza da gelir. Neden? Çünkü sustuğumuz için. Öyle susmakla, kenara çekilmekle, iyiyi anlatıp kötülüğü anlat, kötülükten sakındırmamakla bir şey olmaz, bir yere varamayız. Allah'ın gazabına, Allah bizleri Allah merhametiyle muamele etsin. Allah'ın gazabına e, yani kapılıp gideriz arkadaşlar. Ahir zaman alametleri olarak şimdi şunları söyleyeyim. Öyle bir zaman gelir ki kişi malını helalden mi haramdan mı kazandığına hiç aldırış etmez. Doğru sözler yalanlanacak, yalancılar ise doğrulanacak, güvenilir kimseler hain sayılacak. Öyle bir zaman gelecek ki iyilik emredilmeyecek, kötülükten men edilmeyecek. Şimdi bir de yabancı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yabancı kavimlerin yiyicilerin birbirlerini sofralarına davet ettiği gibi birbirlerini sizin üzerinize çullanmaya çağıracaklar. Zaman yakındır. Yani kafirler, yabancı kavimler, yani Müslümanlı gayrimüslimler, Müslümanlar üzerine birlik olacaklar ve onları yemek için uğraşacaklar. Onlara saldırmak için, onları bitirmek için, mallarına konmak için, onların topraklarını ele geçirmek için uğraşacak sevgili arkadaşlar. Şimdi bir de insanı helak eden şu beş şey. Bir milletin içinde zina, fuhuş ortaya çıkıp nihayet o millet bu suçu aleni olarak işlediğinde mutlaka içlerinde veba hastalığı ve onlardan daha önce yaşamış milletlerde görülmemiş başka hastalıklar yayılır. Evet, milletimizde ne var? Milletimizde ne var? Zina var. Sevgili işleri var. Ee, biraz ki sonraki konularda kadın sanatçıların, kadın idarecilerin yönetime gelmesi hakkında da konuşacağız. Bir milletin içinde zina artıyor. Ee, alimler alimler zaten anlatıyor ama biz anlamıyoruz. Biz yaşamıyoruz. İbadeti, namazı, Kur'an'ı, Allah'ı hatırlamıyoruz. Ölçü ve tartıyı eksik yapan her millet mutlaka kıtlık, geçim sıkıntısı ve başlarındaki hükümdarların zulmüyle cezalandırılır. Yani malda haksızlık yapıyoruz. Daha fazla kazanın diye bu haksızlığı yapmayın. E, çünkü Allah sizleri evinizde de, iş yerinizde de, otururken de, ayaktayken de, insanlar hakkında düşünürken de bir şeyi uygulayacağınız zaman da ne oluyor? Allah her şeyi biliyor. Mallarının zekatını vermekten kaçınan her millet.
Mutlaka yağmurdan mahrum bırakılır, kuraklıkla cezalandırılır ve hayvanları olmasa onlara yağmur yağdırılmaz. Yani hayvanların bile o Allah'ı zikrettiği için bir mükafat var arkadaşlar. Ne var? O hayvanlar, Allah zikreden hayvanlar hürmetine. Bir hadiste vardı zaten. Bebeği olan kadınlar hürmetine. Ondan sonra e, beli bükük yaşlar hürmetine, namaz kılan gençler hürmetine Allah bizlere e, merhamet ediyor ve bu şekilde azapları kaldırıyor. Kıymetli arkadaşlar, evet, tartıyı söyledik. Hayvanların, Allah'a zikreden hayvanların üzerinde bir mükafat olduğunu ve bizlere Allah'ın merhamet gözüyle baktığını söyledik. <clears throat> Allah'ın emirlerini ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerini terk eden her milletin başına Allah mutlaka kendilerinden olmayan bir düşmanı musallat eder ve düşman o milletin elindekilerinin bir kısmını alır. Evet, biz sıkıntılara maruz kalıyoruz, düşmanlara maruz kalıyoruz. Müslüman devletler hepsi çoğu bitmiş, perişan halde ve bu şekilde arkadaşlar düşmanlar elimizdekilerini alıyor. Yahudileri görmüyor musunuz? Farklı farklı evlere girip burası bizim topraklarımız. Vaat edilmiş topraklar diyorlar. <coughs> İdarecileri Allah'ın kitabıyla amel etmeyip indirdiği hük- hükümlerden işlerine geleni seçtikçe. Allah'ın kitabı nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. E, haktır. İslam, hak din İslam'dır. Bu şekilde biz ne yapıyoruz? Yöneticiler ne yapıyor? Toplum ne yapıyor? Allah'ın kanunlarını, Kur'an-ı Kerim'i, şeriatı istemiyor. Bu şekilde istemediğimiz için, yönetilmediğimiz için Allah onların hesabını kendi aralarında görür. Bu hüküm nedir? Kendi aralarında görür ne demektir? Fitne, fesat, anarşi belasına maruz kalırlar. Her türlü sıkıntı, olaylar, e, bazı insanların bir şeyleri teşvik etmesi, neyi? Kötülüğü, şerri, savaşı, e, yıkılışı teşvik etmesiyle insanlar arasında şu anda zaten farklı e, oluşumlar var. O oluşumlar insanları, Türkiye devletimizi, e, halkımızı hepsi ne yapıyor? Gerek dış devletler de olsun ne oluyor? Hep kötü etkilemeye çalışıyorlar. on beş şey yapınca ümmetin başına gelecek büyük bela. Ey Allah'ın Resulü, bunlar nedir? Hazreti Ali soruyor. Ganimet diyor. Yani milli servet fakir fukaraya uğramadan sadece zengin ve mevki sahibi kimseler arasında olacak. Bu ne demek arkadaşlar? Zenginler, parası olanlar hep ileriye gidiyor, hep ileriye gidiyor, hep ileriye gidiyor ama fakirler hiçbir şekilde gelişemiyor. Fakirler daha da fakir oluyor. Emanet ganimet gibi görülüp hıyanet edildiği. Emanet Allah bizlere emaneti e, ihanet edenlerden eylemesin. Zekat ibadet olarak görülmüyor. Kişi gayrimeşru işlerde kadınla itaat ediyor. Kişi annesine karşı itaatsizlikte bulundu. Kişi arkadaşına iyilikte bulunduğu halde babasına kaba davrandı. Mescitlerde sesler yükseldi, huşu kayboldu. Şu anda adamlar, herkes, cemaatler, çocuklar, bağırmalar, farklı farklı dünya kelamları konuşma derdinde. Bari dünyada bir sürü haramlar var, bari camileri kirletmeyin. Kirletmeyelim arkadaşlar. Bir milletin idarecisi en alçakları olduğu, nitekim bu zaman zaman dünyanın muhtelif devletlerinde görülebilen bir hadisedir. Bir milletin idaresi en alçakları olduğu. Tabi İslam yoksa, Kur'an yoksa alçaktır. Yani İslam olmayan bir insan nasıl e, ahlaklı bir şekilde yönetebilecek? Nasıl toplumu refaha kavuşturabilecek? Bir kişiye şerrinden korkularak hürmet edildiği, çeşitli isimlerle imal edilen içkilerin serbestçe içildiği, İpek elbiselerin erkekler tarafından giyildiği, şarkıcı kadınlar ve çalgı aletlerine alaka arttığı, günümüzde sanat, bale, konser adlar altında bar, gazino ve benzeri salonlarda ve hatta radyo, televizyon gibi çeşitli mecralarda maalesef çok yaygın haldedir. Maalesef yaygın halde. Bu kadın belası, kadın sevgisi, zina durumu bizleri ümmet Muhammed'e helak etti. Bu ümmetin sonradan gelen nesilleri önceden gelip geçenleri lanet ettiği zaman, günümüzde bazı gafillerin ecdadımız Osmanlı'ya ve geçmiş İslam alemlerine buğz etmesi gibi. Evet arkadaşlar. Yeni gelen nesil atalarına küfrediyor. İslami mücahitlere, İslami çığır açmış insanlara küfrediyor. Hadis-i şerifte buyrulur. Yakında öyle bir fitne zuhur edecek ki ondan kişi ancak Allah-u Teala kurtarır. Bir de bu olmak üzere olan kişinin duası gibi bir dua. Yani öyle bir fitne zuhur edecek. Allah bizi o fitneden kurtulanlardan eylesin. Allah bizleri imandan ayırmasın, Kur'an'dan ayırmasın. İsterse dünyada herkes şirk koşsun, herkes günahkar olsun, herkes ibadet etmesin. Ama biz Allah'ı tanıyorsak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i biliyorsak bizler iyiyi emredip kötülükten men edeceğiz arkadaşlar. Allah'ın izniyle bizler örnek olalım. Biz gençler. Güzel kanallar da var, güzel insanlar da var. Allah hepsinden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.